Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Değerli saç sever takipçilerim. Sizleri böyle daha sık bilgilendirmek amacıyla saç videoları yapmaya devam etmek istiyorum. Çok yoğunum ama yine de saçla ilgili her şeyi size öğretmek istiyorum. Farklı zamanlarda boyadığım saç rengim var burada görüyorsunuz. Bu doğal yöntemlerle koyu kahverengiye boyadığım bir saç rengim. Hepsini birleştirerek şöyle biraz sizinle konuşmak istedim. Benim doğal saç boyama formüllerim e, mutfakta kullandığımız gıdalar ve onların kabuklarından oluşuyor. Oldukça sağlıklı, e, hem vücudunuzu hem saçlarınızı korur e, ve kanserden de koruyucudur kimyasal içermediği için. Şöyle bakın, görüyorsunuz saçlarım ışıl ışıl. Aslında saçlarım çok az, ince telli ve hacimsiz. Saçların ömrünü şöyle size anlatayım. Bir saç telinin ömrü yaklaşık üç yıl civarında. İnce telli saçlar, benimki gibi zayıf ince telli saçların ömrü daha da kısa. Benim amacım saçlarımı başımda daha uzun süre tutabilmek, bu saç tellerini uzun süre tutmak ve dökülen saç tellerinin ömrünü tamamlayıp da dökülen saç tellerinin yerine yenilerinin hemen çıkmasını sağlamak. Burada da çikolata kahverengiye boyadığım saç rengimi görüyorsunuz ve tam güneşte, şu an güneş tam üzerindeyken muhteşem görünüyor. Ee, burada da pancar ve kına ile boyamış olduğum, yazın yaptığım mürdüm kızılı, kızıl e, doğal saç boyama var. Gerçekten her bir saç boyama formülüm çok güzel ve çok sağlıklı. Saçlarımda böyle görüyorsunuz, çok ince telli ve hacimsiz olmasına rağmen çok güzel uzuyor. İnanın ayda dört beş santim saçım uzuyor. Çünkü bu doğal yöntemler saçları çok hızlı uzatıyor. Saçlar kökten, yani saçlı deriden, dipten çıkar, dipten uzar. Bizim amacımız saçlı deriye zarar vermemek. Eğer saçlı deri zarar görürse o zaman oradan kıl hücreleri, saç telleri çıkamaz. Ee, mesela çiğ sarımsak sürmeyin lütfen kafanıza. Saçlı derinizi mahveder, yakar e, sarımsak, çiğ sarımsak özellikle. Ama e, solüsyon yaparken içine atıp kaynatabilirsiniz. Kabuklarını kullanabilirsiniz. Fakat çiğ sarımsak çok asitli olduğu için direkt saçlı deriye sürerseniz saçlı derinizdeki o gözenekleri bozarsınız. O gözenekler bize lazım. Bakın şu saçlarımın e, hacimsiz olmasına rağmen ne kadar yoğun olduğunu görüyorsunuz. Saç ve cilt, yüz cildi çok önemli. Her şey sürülmez. Bilmediğiniz her şeyi saçınıza ve yüzünüze sürmemenizi öneririm.
E, çünkü bazı yanlış uygulamalarda yüzünüzde kıl çıkarabilir. Şimdi şöyle bakın, saçlarımı size hem e, önden hem arkadan göstermek istiyorum. Gerçekten ben bu doğal yöntemlerimi saçlarıma uygulamamış olsaydım, inanın şimdiye çoktan kellik problemiyle karşılaşmıştım. Benim formüllerim kelliğe çözüm diyebilirim. Eğer saçınız kel düzeyinde ise o zaman çok sabretmeniz gerekiyor. Bir iki yıl uğraşmanız gerekir diyebilirim saç çıkarabilmeniz için. Ben saçlarım yandıktan sonra, kuaförde saçlarım yandıktan sonra doğal saç boyamaya başladım. Bakın şöyle nasıl güzel görünüyor. Benimki gibi ince telli, az saçı olanlar saçlarının ucuna hafif bir katlı kesim yaptırmalılar. O zaman saçlar daha da gür görünüyor. Kendim kesiyorum saçlarımı. Videosu var kanalımda. Benim bir videomu aramak için e, arama sözcüğünü yazıp yanına da evimizdeki imkanlar kanalı diye yazarsanız o zaman e, video var mı yok mu bende görebilirsiniz. E, bana sorabilirsiniz. Herhangi bir videomun altına yazın. Ben her yerden sizi görürüm. Şimdi bakın. Şöyle duvara iyice yasladım başımı. Şu saçımın içinden çıkan küçük e, saçlar, benim saçlarım çok uzun biliyorsunuz. Bu küçük saçlar bu yaz çıktı. Bunlar hep e, bu yaz kızıl ve mor rengi doğal saç boyama yaptım. Onların sonucu görüyor musunuz? Hiçbir malzeme alamıyorsanız bile, hiçbir şey bulamıyorsanız bile saçınızı e, kına pancar ya da kına mor lahanayla bile boyasanız hem ışıl ışıl hem e, saç çıkaran, saç dökülmenizi durduran ve böyle parlak saçlarınız olur. Ben her türlü formülü size vermeye çalışıyorum. Şu tepe kısmından dökülme sorunu ben de çok yaşıyorum. Bakın bu tepeden gelen saçlarımı gördünüz mü? Minik saçları. Bunlar e, pancar ve mor lahananın e, çıkardığı saçlarım bu yaz yaptığım. Dediğim gibi bizim e, saçlarımızın ömrü üç yıl kadar. Bir saç teli üç yıl yaşar. Eğer iyi bakarsak dört yılda olabilir. Benimki gibi ince telli hacimsiz saçların ömrü daha da kısa. Belki bir yıl, belki iki yıl, belki daha kısa bizde. Herhangi bir e, kimyasal olayla hemen dökülüverir. Amacım benim bu saç tellerini başımızda daha uzun tutmak, size de bunları öğretebilmek. Sizlerin çok güzel yorumlar yazdığınızı görüyorum. Deneyip deneyenler bana çok güzel e, geri dönüşler yapıyorlar. Çok teşekkür ederim. Elleriniz dert görmesin. Lütfen devam edin. Benim formüllerim son derece sağlıklı ve e, çoğu çöpe attığımız malzemeler, kabuklar, sebze meyve kabukları, çay, kahve e, gibi. Kakaoyu da unutmayalım. Kakao da çok güzel saç boyar ve ayrıca e, maya, kolajen e, gibi daha birçok saç formülü, e, saç boyama ve saç çıkarma, saç bakımı formülü sizlere vereceğim. Ancak hazırlıyorum çünkü benim videolarım bir ev için gerekli her türlü bilgiyi e, kapsadığı için çok farklı alanlarda da videolar yapıyorum. Şu görmüş olduğunuz yeşillikteki tüm bitkileri, çiçekleri, ağaçları, çimleri hepsini ben yetiştiriyorum. O yüzden de çok yoğunum. Ee, sabırla hem uygulayın hem bana sorun. Ee, daha cilt formüllerime geçemedim. Yüzünüzde inanın bir haftada bütün çizgileriniz yok olacak formüllerim var. Benim yaşıma göre saçlarım da cildim de gayet iyi, gayet sağlıklı ve bunları da sizlere öğretmek istiyorum. Sizden ricam cesaret edin, bana sorun, şunu yapalım mı, saçlarım şöyle diye bana bilgi verin. Bütün yorumlara elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışıyorum. Ayda binden fazla yorum alıyorum. Ee, o yüzden hepsi hepinize yetişmeye çalışıyorum ama yorumlarınız çok altta kalabiliyor. Lütfen kusuruma bakmayın. Benim doğal saç boyama formüllerimi uyguladıktan sonra daha formül başınızdayken saç kaşıntısı olabilir. Eğer kızarıklık ve sivilce yoksa alerji olmamışsınızdır. O zaman saç hücreleriniz, saçlı deri uyarılmıştır. Yeni saçlarınız geliyor demektir. Korkmayın. Ee, sağlıklı saçlar için de böyle saç kaşıntısını her zaman kötüye yormamak gerekiyor. Saç kaşıntısı, sivilce, kızarıklık, kaşıntı yoksa yeni saçların geldiğini gösterir. Benim saçlarım da şu anda çok kaşınıyor. Anlatamam size. Müthiş bir kaşıntı her yerinde. Kaşımıyorum. Son derece ılık bir suyla yıkıyorum. Bebek şampuanları kullanıyorum. Çünkü biliyorum yeni saçlarım geliyor. Ee, sık sık da doğal saç boyama yapıyorum. Sık sık dip boya yapıyorum. Ayda bir kez de tam boya yapıyorum. Sürekli tam boyama yapmak zorunda değilsiniz. Ee, dip boyayla dipten gelen beyazları daha beyazlar çıkmadan önce boyayarak aradaki fark oluşmasını engelleyebilirsiniz. Şu anda da mor lahana ve kına ile boyamış olduğum saçlarımın son saç boyamın görüntüsü var. Dip boya yapıyorum bu ara sık sık. Buzdolabında, dondurucuda her zaman boyam oluyor. Hemen çıkarıp diplere sürüyorum. Zaten uçlara doğru akıyor biraz ve muhteşem oluyor. Sağlık, mutluluk, huzur, bolluk ve bereket içinde olun. Hoşça kalın.